Evet çocuklar, 5. ünitemiz, 57. dersimiz ve makaralar konusuyla ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Biraz makara kukara yapalım. Evet, makaralar. Ekranda gördüğünüz gibi güzel güzel makaralarımız var. Şimdi çocuklar makaraları biz ikiye ayırıyoruz. Bakın çok önemli. Makaralar ikiye ayrılır. Evet, bir. Bakın bir sabit makara. Diyor ki ben sabit makarayım, sabit. Bakın şöyle büyük yazalım. Sabit makara. Çocuklar sabit makarayı her yere sabitleyebilirsiniz. İşte tavana, tabana, yan duvarlara, işte eğik düzleme, yani birçok yere sabitleyebilirsiniz. Sabit makaralar bir yere sabitlenmiş, kendi etrafında dönerek uygulanan kuvvetin yönünü değiştiren basit makineler. Sabit makaralarda kuvvetten kazanç yok. Yoldan da kazanç yok. Kuvvetten ve yoldan kayıp da yok. Yaptığı tek şey uygulanan kuvvetin ne yapmak? Yönünü değiştirmek ve iş kolaylığı sağlıyor. Yük eşittir kuvvete. Bakın sabit makaralarda kazanç, kuvvet kazancı, kuvvet kazancı 1. Yani 1 ne demek? Yük kuvvete eşit demek. Kazanç 1 ise. Kuvvetten kazanç ya da kayıp yok. Ne yapıyor hocam? Ne işimize yarıyor derseniz çocuklar öyle demeyin. Uygulanan kuvvetin ne yapıyor? Yönünü değiştiriyor. Ben aşağı doğru çekersem yüküm ne tarafa doğru gidiyor? Yukarı doğru gidiyor. Ben ne kadar çekersem, bakın 1 metre çekersem yüküm 1 metre yükseliyor. Yalnız ben aşağı doğru çekiyorum, yüküm yukarı doğru gidiyor. Sabit makaraların esprisi bu. Tekrar ediyorum. Kuvvetten kazanç da yok, kayıp da yok. Kuvvet eşittir yüke. Ne kadar çekersen o kadar gelir. Tek yaptığı şey kuvvetin yönünü değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlaması. Kim bunlar? Sabit makara. Hocam ben sabit makarayı göremiyorum. Hocam ben bilmiyorum. Ya çocuklar adı üzerinde sabit makara ya. Yani bir yere sabitlenmiş işte teknelerde, bakın teknelerde. Ondan sonra işte ne bileyim şu binalarımızdaki işte bu hortumların olduğu yer.
Bu store perdelerde bu perdeler oluyor mesela. Bakın perdelerin olduğu yer. Hatta okullarımızda akıllı tahtaların çocuklar önündeki tahtalar var. Bakın akıllı tahtaların önündeki beyaz tahtalar eğer okulunuzda varsa böyle hani inip çıkan tahtalar. Onların yan taraflarında böyle makaralar var. Kaldırıyorsun tahtayı, indiriyorsun. Evet, beyaz tahta. Yani sabit makaralar günlük hayatımızda birçok yerde aslında karşımıza çıkıyor. Evet, bakın mesela buradaki makarada sabit makara. Yukarıya sabitlenmiş. Evet, sabit makaralarda uygulanan kuvvet yüke eşit. Yani burada bakın çocuklar 10 Newton bizim giriş kuvvetimiz. Bakın yazıyorum giriş kuvveti. Giriş kuvvetimiz 10 Newton. Diğer 10 Newton çıkış kuvveti ve sabit makaramız tavana sabitlenmiş. Kuvvet yüke eşit. Ben aşağı doğru çekersem bu yukarı doğru gidiyor. Ben ne kadar çekersem o kadar geliyor. Sadece uygulanan kuvvetin yönünü değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlıyor. Yan duvara sabitlenebilir, zemine sabitlenebilir, eğik düzleme sabitlenebilir. Bakın mesela şöyle bir eğik düzlem düşünün. Eğik düzlemin şurasında mesela sabit makara oluyor. Yani sabit makaralar kaldıraçta da olabilir. Her yere sabitlenebilir. Bir yere sabitlenen, sadece dönerek hareket eden, uygulanan kuvvetin yönünü değiştiren makaralara ne diyoruz? Sabit makara diyoruz. Bir sistemde ne kadar sabit makara olursa olsun fark etmez. Kuvvet her zaman yüke eşittir. Sadece sabit makara varsa. Evet, 60 Newton. Bakın görüyorsunuz 60 Newton. Makaramız sabit makara. Bakın tavana sabitlenmiş. Bakın sabit makara. Uygulanan kuvvetin sadece yönünü değiştirecek. O zaman yükü dengeleyen kuvvetimiz 60. Kuvvetin yönü değişir mi? Değişir. 3 metre yükseltmek için 3 metre çekmeliyim. Bu kadar basit. Evet. Bakın çocuklar, bu da MEB kitabımızdan bir etkinlik. Uygulanan F1, F2, F3 kuvvetleri nasıldır? Eşittir. Bakın sabit makara, bakın sabit makara, sabit makara, sabit makara, sabit makara, sabit makara. Yani burada bir tane sabit makara var. Burada iki tane sabit makara var. Burada üç tane sabit makara var. Çocuklar isterseniz sonsuz tane sabit makara olsun. Abartalım biraz. Sonsuz tane sabit makara. Çocuklar kaç tane sabit makara olursa olsun her zaman kuvvet yüke eşit. Yani burada her zaman F1 kovaya eşit. Bakın F1 eşit, F2 de eşit, F3 de eşit. O yüzden ne diyoruz? F1 eşittir F2'ye, o da eşittir F3'e.
Uygulanan kuvvetin yönü değiştirmemiştir. Bakalım yönünü değiştirmeyen. Çocuklar birinci sistemde aşağı doğru çekiyorum, yukarı doğru. Bakın yön değişmiş. Burada yukarı doğru çekiyorum. Bu da yukarı doğru gidiyor. Bakın yön değişmemiş. Bak yukarı yukarı. Burada ben aşağı doğru çekiyorum. Yukarı doğru gidiyor. O yüzden yön değiştirmeyen ikinci sistem veya düzenek diyebiliriz. İkinci sistem yön değiştirmemiş. Hocam hani sabit makara yön değiştirirdi? Çocuklar iki tane sabit makara. Yani şöyle düşünün. Bu sabit makara ve bu sabit makara. Evet yön değiştiriyor ama siz hani 180 derece iki kez dönerseniz aynı konuma tekrar gelirsiniz. Yani 360 derece. Yani bunun değiştirdiği yönü bu tekrar değiştiriyor. Sonuçta yön değişmemiş oluyor. Öyle düşünün. Evet. Evet, sabit makara diyor. 5 metre yükseltmek için 5 metre çekmeliyiz. Sadece Denizli kuvvetin yönü değişmiştir. Sabit makaraların sağladığı şey neydi? Kuvvetin yönünü değiştirmek. Evet, gelelim 2. Hareketli makara. Makara kukara. Çocuklar şimdi hareketli makara, bakın hareketli makara uygulanan kuvveti yarıya indirir. Yani hareketli makara hareket eden makara. Sabit makara gibi sabit durmayacak, hareket edecek. Hareketli makarada şöyle düşünün. Siz işte marketten aldığınız eşyaları bir poşetle bir elinizde taşımak yerine iki poşette iki elinizle taşıyorsunuz. Yani ellerinize ağırlığı, yükü paylaştırıyorsunuz. Çocuklar hareketli makarada da bu var. Yükünüz ne kadarsa, örneğin yükünüz 50 ise bu 50 ikiye bölünüyor ve kuvvetiniz 25 oluyor. Hareketli makarada iki kat, bakın iki kat kuvvet kazancı vardır. Kuvvet kazancı iki katsa yoldan da iki kat ne yapıyor? Kaybettiriyor. Yoldan kayıp ne demek? Şu. Siz kuvvet ipini ne kadar çekerseniz yükünüz size yarısı kadar geliyor. İki kat kayıp. Evet, hareketli makarada kuvvet kazancımız iki kat, yoldan kaybımız iki kat. Ne kadar çekerseniz size iki kat geliyor. Evet. Hareketli makaralar ağır yükleri az kuvvet uygulayarak kaldırılmak istenen yerlerde kullanılır. Birçok yerde karşımıza çıkar. Vinçlerde, yine şu gördüğünüz gibi sistemlerde, burası galiba bir tersane veya iş fabrika olabilir veya inşaat olabilir. Buralarda hareketli makaralar ne olur? Kullanılır.
Evet çocuklar şimdi bakın. Şekilde gördüğünüz makara hareketli makara. Bak bir yere sabitlenmemiş. 10 Newton benim kuvvetim. Bu 10 Newton çıkış kuvvetim. Bakın çıkış kuvvetim 10 Newton. Giriş kuvvetim 5 Newton ve 2 kat bana kazanç sağlamış. Çocuklar ne yapıyoruz? Kazancı bulurken, bakın kazancı bulurken, kuvvet kazancını bulurken yük bölü kuvvet diyoruz. Bakın 10'dan 5'i çıkartarak kazanç bulmuyoruz. Yükümüz 10. Kuvvetimiz 5, 2. Hareketli makarada 2 kat kazanç var. 10, bakın 2'ye bölündü, 5. Peki ne olacak? Yoldan kaybettirecek. Bakın ne demek? Şu ipi, bakın çocuklar şu kuvvet ipini ben yukarı doğru çekersem, mesela 2 metre çekersem, bakın kuvvetin yönünü değiştirmiyor. Benim yüküm yukarıya doğru 1 metre geliyor. Ya Vedat hocam ya 2 çektik 1 geldi. Oldu mu şimdi? Çocuklar kuvvetten kazandığınız yoldan kaybediyorsunuz. Bu kadar basit. Hareketli makarada kuvvetten kazanç var, yoldan kayıp var. Hareketli makara kaç tane çocuklar? Bakın şimdi. Burada kural şudur şimdi. Üst üste giderken böyle hareketli makara sayısı artıyorsa. Mesela şöyle düşünün. Hareketli makara burada var. Hareketli makara burada var. Hareketli makara burada var. Şimdi bir sistemde 3 tane hareketli makara varsa 2 üzeri n, yani buradaki n hareketli makara sayısı 2 üzeri 3'ten 8 kat kazanç sağlayacak. Ne kazancı? Kuvvet kazancı. 2 tane hareketli makara varsa 2 üzeri 2'den 4 kat kazanç sağlayacak. Aslında bu kadar basit. Sabit makaralarda kazanç kayıp yok. Hareketli makaralarda her zaman 2 kat ne var? Kazanç var. Ve çocuklar burada çarpım olarak gider. Bakın toplam olarak yaparsanız yanlış yaparsınız. 2 çarpı 2 çarpı 2. Evet. Mesela burada bakın şimdi hareketli makara bir tane. 2 kat 60'ı 2'ye böldünüz. 30. F 30. Renk değiştireyim. Hareketli makara 2 tane. 2 kat kazanç, 2 kat kazanç, 4 kat. 60'ı 4'e böldünüz. F 15. Çocuklar hareketli makara, hareketli makara, hareketli makara. Kaç tane? 3 tane. 8 kat. 60'ı 8'e böldün. 60 bölü 8 kaç yapar? Herhalde 7,5 yapar galiba. 7,5. Evet. 2 kat kazanç. Bakın 2 kat kazanç. 4 kat kazanç. 8 kat kazanç. Neyden kazanç? Kuvvetten kazanç. Bakın çocuklar kuvvetten kazanç. Kuvvetten kazanç. Peki kuvvetten kazanç sağlıyorsa ne yapacak? Yoldan kaybettirecek. Bakın yoldan kayıp.
Şimdi birincisi 2 kat yoldan kaybettirecek. İkincisi 4 kat yoldan kaybettirecek. Üçüncüsü 8 kat yoldan kaybettirecek. Şimdi yoldan kayıp bakın ne demek çocuklar? Şimdi bakın yoldan kayıp şu. Şimdi bu 4 kat kazanç sağlıyor. Bakın 4 kat kazanç sağlıyor kuvvetten. Yoldan 4 kat kaybettirecek. Ben şuradaki F'yi, bakın buradaki F'yi yukarı doğru mesela örnek veriyorum 4 çektim. 4 metre. Ben 4 metre çekersem benim yüküm 1 metre gider. Bakın 4'e 1. 4 kat kuvvetten kazandım. 4 kat yoldan kaybettim. 8 metre çekersem 8 bölü 2'den 8 bölü 4'ten 2 gider. 16 çekersem 16 bölü 4'ten 4 metre çıkar. Bakın burada yan tarafta 8 kat bakın kazanç vardı. Ben burada örnek veriyorum 8 metre çekersem, bakın 8 metre çekersem ipi benim yüküm yukarı doğru 1 metre gider. Bakın 8 bölü 8 1. 16 çekersem 16 bölü 8 2 metre gider. Yani yoldan kayıp olayı bu. Ne kadar kuvvetten kazandınız, o kadar ne yapıyorsunuz? Yoldan kaybediyorsunuz. Ne kadar ekmek o kadar köfte misali. Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp birbiriyle aynı. Evet, yükü dengeleyen F kuvveti. Bakıyorum hareketli makara. Yüküm 60, F 30. Kuvvetin yönü değişti mi? Değişmedi. Neden yön değişmedi? Çocuklar çünkü bakın ben buradaki kuvveti yukarı doğru çekersem benim yüküm de yukarı doğru geliyor. Ha, yarısı kadar geliyor. Yoldan iki kat kayıp olduğu için. Ama kuvvetin yönü ne olmuyor? Kuvvetin yönü değişmiyor. 3 metre yükseltmek için ip 6 metre çekilmeli. 6'ya 3. Kuvvetten kazanç sağlar mı? Tabii kuvvetten 2 kat kazanç ne yapar? Sağlar. Hareketli makaralarda 2 kat kazanç var. Sabit makaralarda kazanç ya da kayıp yok. Evet, şimdi bakalım buna. Bu da yine bizim MEB kitabımızdaki etkinliklerden bir tanesi. F1. F1'e bakıyorum. Ha, 2 kat. Bir tane hareketli makara var. 2 kat kazanç sağladı. Yani yük bölü 2. Bir saniye yazamıyorum şöyle. Evet, yük bölü 2. Burada 2 çarpı 2'den bakın çarpıyoruz. 2 çarpı 2'den 4 kat. Yük bölü 4. Burada 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 kat. F3 eşittir yük bölü 8. Biraz önce yaptığımızın aynısı. F1 büyüktür F2'den, o da büyüktür F3'ten ve bunlardan hepsinden büyük olan da yük.
Kuvvet kazancı daha fazladır. Tabii ki de üçüncü sistemde kuvvet kazancı fazla. Neden kuvvet kazancı fazla? 3 tane hareketli makara kullanmışım. 2 üzeri n'den 2 çarpı 3'ten 8 kat ne sağlar? 8 kat kazanç sağlar. Evet. Hareketli makara bu kadar basit aslında çocuklar. Evet, bakalım şimdi karışık verilmiş. Bakın bakıyorum mesela burada iki tane makara var. Şu üstteki makara sabit makara. Yazıyorum sabit makara. Şu makara hareketli makara. Hareketli makarada iki kat kazanç vardı. Sabit makarada kazanç ya da kayıp yoktu. F 60 ise yüküm 120. Vedat hocam nereden buldun 120'yi? İki katı çocuklar hareketli makarada iki kat kazanç sağlar. O yüzden doğru cevabımız ne olur? Denizli olur. Evet, şimdi gelelim palangalara. Palangalara da başlayalım. Çocuklar makaralarda, hareketli ve sabit makaralarda şunu da son olarak söyleyeyim. Ondan sonra geçelim. Sabit makaraların ağırlığı herhangi bir şey değiştirmiyor. Hareketli makaraların ağırlığı varsa burada onu yüke ekliyoruz. Genelde sorulmaması lazım. Yani Milli Eğitim hareketli makaraların ağırlığını ihmal etmiş. Ama soru bankalarında, denemelerde hareketli makaraların ağırlığı gelirse o zaman onu ne yapıyoruz? Onu ekliyoruz. Mesela şöyle düşünün çocuklar mesela. Şöyle bir örnek olarak yapalım. Bakın mesela şöyle bir sistem düşünün. Hareketli makara. F. Mesela burada yükümüz, ne diyelim? 80. Ama kuvvetimiz 50. Allah Allah. 80 bölü 2 40 olması lazım. Peki neden 50? Çocuklar demek ki buradaki makara ağırlığımız, bakın makara ağırlığımız varmış. Makara ağırlığı 20 olmuş. Nereden anladım? 20, 80 daha 100, 2'ye böldüm 50. O yüzden böyle makara ağırlığı varsa bunu da ekleyerek ne yapıyorsunuz? Uygulanan kuvveti buluyorsunuz. Makara ağırlığı olsun ya da olmasın fark etmez. Her zaman hareketli makaralarda kuvvet kazancı kaçtır? 2'dir. Palanga. Çocuklar palangalar sabit ve hareketli makaralardan oluşan sistemlerin adı palanga. Birden fazla makaradan oluşan sistemin adı palanga. Palangalarda her zaman kuvvetten kazanç var. Kuvvetin yönünü değiştirenler var, değiştirmeyenler var ama her zaman kuvvetten kazanç var. Şimdi palangalarda şuna dikkat edeceğiz. Uygulanan kuvvet, bakın uygulanan kuvvet. Evet, aşağı doğru uygulanıyorsa, bakın aşağı doğru uygulanıyorsa, burada F eşittir yük bölü makara sayısı. Bakın makara sayısı. Çok basit.
Aşağıdan uyguluyorsak F eşittir yük bölü makara sayısı. Yani buradaki yükünüz ne kadarsa makara sayısına bölüyorsun ve oradan çıkartıyorsun. Mesela burada kaç makara var? 1 makara var, 2 makara var, 3 makara var. Mesela yüküm 120 ise 120 ise 120'yi 3'e bölüyorum. F eşittir diyorum 40. 40 Newton. Yani 3 kat kazanç sağlıyor. 3 kat kazanç sağlıyor. Tamam mı çocuklar? Bu bu şekilde. Eğer şimdi alt taraftan uygulanıyorsa, buradaki F alt taraftan uygulandığı zaman yukarı doğru, yani alt taraftan yukarı doğru çekiliyorsa buradaki F yükü paylaşıyor. F yükü paylaştığı için şöyle diyoruz. F eşittir yük bölü makara sayısı artı 1. Bakın makara sayısı artı 1. Burada yapmamız gereken tek şey bu. Yani yükümüz 120 ise, bakın yükümüz 120 ise F'yi bulurken F eşittir 120 bölü 3 artı 1. Hocam neden 1 ekledik? Çocuklar bakın, uygulanan kuvvet eğer aşağı doğruysa bu kuvvet yükü paylaşmıyor. Yukarı doğru uygulanan kuvvet yükü paylaşıyor. O yüzden artı 1 ekliyoruz. 3 tane makara var. Bir de ben ekledim 1, 4. 120'yi böldüm 4'e kaç yaptı? 30 Newton yaptı. Evet, olay bu. Palangalardaki mantık bu. Palangalar kuvvetin yönünü değiştirebilir, değiştirmeyebilir. Bakın mesela burada şu birinci palanga düzeneği aşağı doğru çekerim, yukarı doğru gider. Bakın yön değişiyor. Burada kazanç 3'tü. Kayıp da bakın 3. Yoldan kayıp 3. Burada yukarı doğru bakın kuvvetin yönü değişmiyor. Burada kazanç 4'tü. Kayıp da ne olur? Burada kayıp da 4 olur. Yoldan kayıp 4. Kuvvetten kazanç 4, yoldan kayıp 4 olayı burada geçerli. Evet, palangalar yine birçok yerde karşımıza çıkıyor. İşte vinçlerde, inşaatlarda gibi. Evet, burada gördüğünüz sistemler mesela palanga. Evet çocuklar, şimdi burada yine formüller verilmiş. Bakın mesela burada üst taraftan uygulandığı zaman, bakın alta doğru uygulandığı zaman kuvveti bulurken makara sayısına bölüyoruz. Bakın 2. 2 tane makara var. Alt taraftan uygulanırsa yukarıya doğru artı 1 ekliyoruz. Bakın makara sayısı artı 1. Burada alttan uygulanmış. Gerçi bu palanga değil. Bu hareketli makara, hareketli makara, hareketli makara. 2 çarpı 2 4 kat kazanç var. O yüzden 4'e bölüyoruz. Yani her gördüğümüz sistemde palanga olarak değerlendirmiyoruz. Palangalar genelde şu şekilde veya biraz önceki şekildeki gibi karşımıza çıkıyor.
Evet, mesela buradan. Bakıyorum şimdi. P'yi soruyor bana. Bakın çocuklar, P yüküm kaç? Şimdi bakıyorum kuvvet aşağı doğru uygulanmış. Yukarıdan aşağıya doğru. F eşittir çocuklar. Yük bölü makara sayısı. Makara sayısı. Hocam neden artı 1 değil? Artı 1 olması için şu alt taraftan uygulanırsa artı 1 olacak. Alt taraftan uygulanan kuvvet dahil oluyor. Yukarıdan uygulanan kuvvet dahil olmuyor. O yüzden burada F kaç? 50 eşittir yük bölü 4 makara var. 50 çarpı 4'ten yüküm ne olur? 200 Newton olur. 4 katı. Yani cevabım Adana. 4 kat ben kuvvetten kazandım. 4 kat ne yaparım? Yoldan kaybederim. Evet, mesela bu. Kuvvetin yönü. Bakın kuvvetin yönü değişmiş. Yükün hareket yönü, kuvvetin yönü değişti mi? Yani burada değişiyor. Ama burada kuvvetin yönü değişmiyor. Ben yukarı doğru çekersem yukarı doğru ne yapıyor? Gidiyor. Evet, şimdi gelelim değerlendirme sorularına. Bu soruları isterseniz diğer dersimizde yapalım. Makaralarla alakalı konu anlatımımızı, palangalarla alakalı konu anlatımımızı burada bitirelim. Diğer derste bu konuyla alakalı ne yapalım? Soru çözelim. Evet çocuklar, makaralar burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.